Sevgili dinleyenler merhaba. Sen Kimsin Ki Podcast yayınının üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Cevabınızı duymak isterdim ama galiba bu mümkün değil. Umarım iyisinizdir. Umarım istediğiniz şeyleri yapıyorsunuzdur. Umarım bir şeyler için pişman olmuyorsunuzdur. En önemlisi umarım sağlıklısınızdır ve mutlusunuzdur. Teşekkür ederim, ben çok iyiyim. Burada olduğumdan beri galiba hayatım düzene girmeye başladı. Yapmak istediğim şeyleri yavaş yavaş yapmaya başladım ve mutluyum. Mutluyum yani, en güzeli de bu olmalı değil mi? İnsan mutlu olmalı. Yaşayacağımız en fazla yetmiş seksen yıl. Bunu ben belirlemedim. Türkiye'deki ortalama yaşam süresi bu sayı aralıklarında. Mavi bölge diye bir terim var, duydunuz mu? Bu terim dünyada yaşam süresinin en fazla olduğu bölgeler için kullanılıyor. Mavi bölgelerde ortalama yaşam süresi kaç diye merak ediyorsanız eğer söyleyeyim yüz. Evet yüz. Merak ettim, araştırdım nasıl bu kadar fazla yaşıyorlar acaba diye. Bulduğum tek bir sonuç var. Mutlular abi. O yüzden uzun yaşıyorlar. Komşuluk ilişkileri iyi, aile bağları kuvvetli, dostluk ilişkileri güzel. Yani anlayacağınız dert yok, tasa yok. Mutlu olun sevgili dinleyenler. Bir kere geldik bu dünyaya. Reenkarnasyona inanmadığınızı göz önünde bulundurursak eğer bir daha da gelmeyeceğiz. Ayağa kalkın sevgili dinleyenler. Yapmak istediklerinizi yapın. Seviyorsanız eğer sevdiğinizi söyleyin. Birine bir şey itiraf etmek istiyorsanız ve içinize dert olduysa gidin itiraf edin. Birine dargınsanız ve sürekli aklınızdan çıkmıyorsa gidin özür dileyin. Barışın. Özür dilemekten çekinmeyin. Özür dilemek sizin haksız olduğunuz anlamına gelmez. Karşınızdaki insana verdiğiniz değerin egonuzdan daha yüksek olduğunu gösterir. Affedin sevgili dinleyenler, affedin. Tamam, affetmek geçmişi değiştirmez ama geleceğin önünü açar. Öğleden sonra affet, ne zaman istersen ama sabaha kalmadan affet demiş Müslüm Baba. Evet sevgili dinleyenler, tekrardan hoş geldiniz. Varlığınızı hissetmek beni çok mutlu ediyor. Üçüncü bölüm başlıyor efendim. Geceleri uykun kaçtığında benimle aynı tavana bakar mısın? Cebinde benimle aynı evin anahtarını taşır mısın? Benimle aynı evin faturasına der misin?
Oha!
Salonda uyuyakaldığımda kalk yerine yat diyenim olur musun? Artık teslimat adresiyle fatura adresi aynı olsun istiyorum.
Ya Yusuf, evet, evet, evet.
Eyvah s**tık. Sevgili dinleyenler, bugünkü konumuz evlilik.
Neden?
Evlilik, aile yaşantıları ve kültürleri farklı olan iki insanın aynı mekânı, aynı zamanı paylaşmaya başlamasıyla oluşan bir partner ilişkisidir.
Toplumun ya da daha doğrusu genç kitlenin sahip çıktığı iki farklı görüş vardır. Linç yemek istemiyorum. Tabii ki yaşlılar da evlenebilir. Bu görüşlerden biri,
Canına mı susadım birader, sen ne evliliği? Akşam Cansular'dayız bak, satış istemiyorum.
diğeri ise
Bir eşi olmalı insanın. Bakarken yüreğinin kabardığı, gözlerinden gözlerine yüreğinin aktığı. Ah Yusuf, evlen benimle.
şey bunu şey yapar sonra. Hı, yayındayım şu an. Hadi canım öptüm.
Ben bu görüşlerden ikisini de destekliyorum. Açık söylemek gerekirse bir gün evlenmek istiyorum ama şu an çok da elzem değil benim için. Ama inanıyorum bir gün karşıma biri çıkacak. Çok güzel biri, çok iyi kalpli biri, çok zeki biri, sarışın falan, yok şaka yapıyorum.
Hayırlısı be gülüm.
Evlilik hakkında konuşmadan önce size topladığım bazı bilgileri aktarmak istiyorum. Aşık olan insanların bilimsel olarak kanıtlanmış belirli davranışları vardır. Şöyle, bir kişiye aşık olduğunda o senin için en özel kişi olur ve büyük bir tutku hissedersin. Sebebi ise beyindeki dopamin seviyesinin yükselmesidir. Aşık olduğun kişinin kusurlarını görmezsin ve onu en mükemmel kişi olarak kabul edersin. Sebebi ise norepinefrin salgılanmasının artmasıdır.
Kanka seninki masayı yalıyor.
Olsun be, ne kadar şanslı bir masa.
Aşık olduğun zaman duygusal olarak hassaslaşırsın. Duygusal ve fizyolojik değişimler uykusuzluğa, iştahsızlığa ve düzensizliğe sebep olur. Aşık olduğun zaman önceden sorun yaşadığın kişilerle arandaki buzlar erimeye başlar. Nöronların üretken hale gelmesi kişiyi pozitif hale getirir. Aşık olduğun kişiye karşı takıntıların başlar. Beyindeki serotonin seviyesinin azalması obsesif davranışları ortaya çıkartır.
Kızım sen kafanda kurmuşsun.
Aşık olduğun kişiyle sürekli beraber olmak istersin. Aşık olan kişinin kıskançlık, reddedilme korkusu ve ayrılma kaygısı yaşadığı gözlemlenir. Belki de bu kaygılardan dolayı bitiyordur ilişkiler ha? Aşık olduğun kişiyle sonsuza kadar yaşamak istersin. Hayal gücünün pozitif çalışması ile devamlı bir gelecek kurgusu çıkarır.
Şimdi sen evdesin, hava soğuk, ben geliyorum. Şömineyi falan yakmışsın, sonra...
Aşık olduğun kişi için her şeyi yapabileceğini düşünürsün. Aşık olan kişinin empati duygusu daha çok güçlendiği için her şeyini feda edebileceğini düşünür.
Kızım sen iste dünyayı yakarım. Ama bu akşam maç var, maç.
Her yaptığını aşık olduğun kişi için yapmaya başlarsın. Günlük önceliklerini sevdiği ile uyum sağlama üzerine kurar.
Ya çok tatlı.
Aşık olduğun kişiyle birbirinizin özel olduğunu düşünürsün. Yaşadıkları güçlü duygusal bağlılık kişileri birbirine özel olduklarına inandırır.
Ya tamam, ilk sevgilim değilsin ama ben daha önce hiçbir kimseyle otobüse binerken akbili evde unuttuğumu fark edip arka tarafa gidip fazla akbili olan var mı diye sormamıştım. Yani benim için çok özelsin.
Aşık olduğun zaman kontrolsüz olduğunu düşünürsün. Duygusal bağlılık yaşayan insanlar saplantıları sebebiyle kontrolsüzlük yaşadığı duygusuna kapılır. Aşk bir yerde biter. Bir yerden sonra psikologların bağlanma olarak gördüğü olguya dönüşür. Alışkanlıkların bütün haline gelir. Heyecan veren aşkın devamı değil, başlangıcındaki aşık olma durumudur.
Peki görüldü atmama ihtimali nedir?
Onu ben bilemem sevgili dinleyenim. İyi bir gözlemci olmak iyi bir başlangıçtır. Canımı sıkan bir konuya değinmek istiyorum. Tamam, belki evlilik size saçma geliyor olabilir ya da bir ilişkiye mensup olmak. Ama bir gün karşınıza çıkacak ve karşınıza çıktığında artık bazı şeylerin kıymetini bilmeniz gerekiyor. Bunu hem kızlara söylüyorum hem de erkeklere.
Geçen gün isim vermek istemiyorum. Bir internet sitesinde geziyordum ve bir haber gözüme takıldı. Bir hanımefendi şöyle soru sormuş. Kocamla ya da sevgilimle her neyse şu sıralar aram çok kötü. Hocam ne yapabilirim? Soru tam anlamıyla böyleydi. Hocanın yazdığı cevap şu. Birbirinize olan ilginizi arttırmalısınız. Yeni iç çamaşırlar alıp kocanla aranı düzeltebilirsin. Kafaya bakar mısın abi ya? Deli olursun. Yorumlarda herkes ters düşmüş. O doktor mu psikolog mu her neyse. Ya düşünüyorum sevgilimle aram kötü olsa o şekilde çıksa karşıma. Ya tamam belki biraz yumuşayabilirim ama sorun bu değil ki.
Neden aramız kötü? Acaba hoşnut olmadığımız bir şey yaşamış olabilir miyiz? Bir konuda uzlaşmamız gerekiyor olabilir mi? İkimizden birini fark etmediği bir şey olabilir mi?
Konu bu. Konu cinsellik değil. Kadın böyle bir şeyden bahsetmemiş bile. Tamam belki dört yıl üniversite okudun. Tamam iki yılda master yaptın. Tamam doktora yaptın. Tezlerin var. Peki doçentsin. T E D Talker'sın.
E sen bayağı taklıymışsın. Demek ki sorun cinsellikte.
Şaka yapıyorum, hala aynı fikirdeyim. Neyse biz konumuza dönelim. Konumuz evlilik. Evlilik öncesinde takılıp kaldık. Anladınız değil mi sorunu? O konuma gelmek çok zor. Podcast'te bile lafı evliliğe getiremedim. O zaman biz devam edelim. Sevgili evlenmek isteyen ve
Ne evliliği dayı? Anlat sen, mantıklı gelirse düşünürüz.
diyen podcast dinleyenleri. Şen şakrak, düğün dernek. Sever misiniz düğünleri? Ben hiç sevmem. Tabii ki de sevdiğim bir kişinin düğününe seve seve giderim ama çok duramam. Sevmiyorum abi. Gürültü, tantana, on bin tane parfüm kokusu birbirine karışmış. Bütün kadınlar yağlı boya gibi, erkekler Kenan İmirzalıoğlu. Buradan Kenan abiye de selamlarımı iletiyorum. Toplumun belirlediği ama tam olarak kimin belirlediği belli olmayan bazı kararlar var. Düğünü erkek tarafı organize eder, nişanı kız tarafı yapar. Giysileri erkek tarafı alır, hediyeleri kız tarafı verir. Fotoğrafçıyı erkek tarafı ayarlar, makinenin içindeki kartuşu kız tarafı takar. Ses sistemini erkek tarafı ayarlar, D J'liği kız tarafı yapar. Gelin arabasını erkek tarafı hazırlar, aracın yıllık muayenesini kız tarafı yaptırır gibi saçma sapan karışık bilmece gibi şeyler var. Hayır, evleniyor musun? Baker Street'te gizemli bir vaka mı çözüyorsun belli değil.
Sherlock, yarım mı tam mı?
Yarım Watson, yarım.
Bunu nereden biliyorsun Sherlock?
Gerçek resmi görmüyorsun Watson. Düğün kasetini iyi izle. Bak onlar da bizi yarım taktı.
Seni sosyopat manyak.
Buradan evleneceğim kıza sesleniyorum. Direkt I B A N'ı ver atayım, kapatalım konuyu. Bilmeniz gereken bazı terimler var.
Kına gecesi.
Evlenmeye hazır olan kızın ve hem kız tarafındaki hem de erkek tarafındaki bütün kadınların belirli bir mekanda buluşup kızı tam ortaya oturtarak kafasını bir nesneyle kapatıp etrafında döndükleri gecedir. Başka nasıl anlatabilirdim bilmiyorum.
Nişan.
Söz olarak da bilinir. Amacı düğünü garanti etmektir. Asıl amacı kayınçonun kızımıza iyi bak sözünün temennisidir.
Nedime.
Gelinin evli olmayan ve sıra bize ne zaman gelecek diyen kankalarıdır.
Kirve.
Erkeğin sünnet sırasında, yok bunun yeri burası değil.
Sadıç.
Damadın yaptığı hatayı yüzüne vurması için damadın yanında duran ve her hafta sonu maç düzenleyen gece kulüplerinin vazgeçilmez ismi. E artık evleniyorsunuz, arkanızdan herkes şöyle konuşuyor.
Kızla oğlan nasıl tanışmışlar?
Oğlan nereliymiş, kimlerdenmiş acaba? Aileler birbirine uygun değil gibi. Ne? Kız oğlandan yaşça büyük müymüş? Bu gelin başı hiç yakışmış mı? Damadın boyu biraz kısa mı ne? Oğlan ne iş yapıyormuş efendim? Nerede oturacaklarmış? Çocuk düşünüyorlar mı acaba?
Daha dur insafsız, daha evet demediler.
Leyla ile Mecnun'u görmemiş, Kerem ile Aslı'yı duymamış, Ferhat ile Şirin'i bilmemiş, Titanic'i izlememiş olabilirsiniz. Ama bu fırsatı kaçırmayın. Bu büyük aşkın düğün gecesinde Cumhuriyet altınlarınızla sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Yusuf ve...
Evlenmek çok kıymetli bir şey. Düşünsenize sevgili dinleyenler, sizin mutluluğunuz için oraya gelmiş yüzlerce insan var.
Nasip eder mi be?
Evet sevgili dinleyenler, evlendiniz ve mutlu bir çiftsiniz. Aynı zamanda sizinle birlikte aileler de evlendi. Yani yeni bir anneniz, yeni bir babanız ve yeni akrabalarınız var. Ama akrabalık terimleri hakkında kafanız o kadar karışık ki kim kim bilmiyorsunuz. Sıkmayın canınızı, yeni aile üyeleriniz hakkında biraz bilgi vereyim.
Yeni aile üyeleri kime ne denir? Kaynata,
Çiftlerin eşlerinin babalarına verilen isimdir. Kayınpeder ile aynı anlama gelir.
kaynana,
Çiftlerin eşlerinin annelerine verilen isimdir. Kayınvalide ile aynı anlama gelir. Kaynana deyince sanki böyle daha bir zalimmiş gibi oluyor.
görümce,
Gelinin kocasının kız kardeşi.
baldız,
Damadın eşinin kız kardeşi.
kayınço,
Damadın eşinin erkek kardeşidir. Kayınbirader ile aynı anlama gelir. Kayınço biraz daha alkolikçesi.
bacanak,
Kız kardeşlerin kocalığı.
elti,
Erkek kardeşlerin karıları. Ne oldu? Karıları deyince bir afalladınız. He? Kocası deyince sorun olmuyor da karısı deyince mi sorun oluyor? Ama neyse, linç yemeyelim. Erkek kardeşlerin eşleri.
kayın.
Kocalarının erkek kardeşleri. Akrabaları da tanıdığınıza göre artık bayramlarda ziyarete gidip bacanaklarla araba muhabbeti yapıp eltilerle dedikodu döndürüp kayınçoyla ortak noktayı bulmaya çalışıp görümcenin el işlerine yardım edip kaynananızın gözüne girmeye başlarsınız herhalde. Artık mutlu bir evliliğiniz var. Birbirinizi o kadar çok seviyorsunuz ki ettiğiniz tek kavga gece yatarken ettiğiniz yorgan kavgası. Beraber çok güzel zaman geçiriyorsunuz. Kadın erkek demeden ev işlerini ortak yapıyorsunuz. Ortak kararlar alıyorsunuz. Kredi kartı ekstrelerine dikkat ediyorsunuz. Birbirinizi çok seviyorsunuz. Devam edin. Sürekli kavga eden her yeni çiftin korkulu rüyasıdır erken boşanmak. Pardon, erken boşanmak. yirmi otuz yıllık düzeniniz değişiyor sonuçta. Normaldir. Ortak noktada buluşmaya bakın ve asla bencil olmayın. Çünkü evlilik sadece bir imzadan ibaret değildir. Yeni bir hayat başladı sizin için ve iki beden tek yürek bu hayata devam edeceksiniz. Şunu unutmayın, evliliğin iyisi olur, kusursuzu olmaz. Ben de var ya sanki yıllardır evli kaldım ve o kadar çok tecrübe edindim ki burada evlilikle ilgili tavsiyeler veriyorum resmen. Ama söylemiştik üzerimize vazife olmayan şeyler bir dost niteliğinde işlenecek diye. Evliliğinizin ilerleyen zamanlarında kendinizi hazır hissedip eşinizle ortak bir karar aldınız ve bir bebek istiyorsunuz ve adını Yusuf koymak istiyorsunuz. Sizi şimdiden tebrik ederim.
Eminim çok güzel hissediyorsunuzdur. Ben bilmiyorum nasıl bir duygu olduğunu. Ama tek bildiğim kardeşim doğduğunda yaşadığım o mutluluk. Muhteşem bir duyguydu. on yaşındayım ve abi oluyorum. Bir de düşünüyorum, peki baba olsaydım? Gelecek bana tatlı tatlı
Baba, seni çok seviyorum.
deyip kocaman sarılacak. Minik ellerini ellerime alacağım ve bir öpücük konduracağım. Hem ona hem de annesine diyorum.
Sizi çok seviyorum aşk.
Yok, ağlamıyorum. O minik bebek ailenize huzur ve size sevgi getirirken beraberinde bazı zorlukları da getirdi. Bebek uyutma vardiyası. Gece üçte bebek ağlamaya başlar. Kadın aşkım sıra sende der ve adam da ağlamaya başlar. Eğer mutlu olmak istiyorsanız bazı şeyleri sallayacaksınız. Mesela bebeğinizin beşiğini. Bir yerde şöyle bir yazı okumuştum. Bir anne için bebeğinin en sevimli olduğu zaman uyuduğu zamandır. Evet sevgili dinleyenler, üstümüze vazife olmayan çok şey konuştuk. Daha önce hiç evlenmedim ve çocuğum yok. Sadece toplumumuzda ve kültürümüzde olan şeyleri inceledim. Ve eğer eksiklikler ya da hatalar varsa veya kalp kırdıysak affola. Mutlu olmanızı dilerim. Hayatınızın her anında doğru kararlar vermenizi dilerim. Ben Yusuf Taha Lüleci. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın.